Ahmet mezarın yerini biliyor musun?
Gel gel. Çık. Gel.
Orada, orada da şimdi.
Üzerine çıkmasın. Çok durmasa çok sağlam olmayabilir.
Açın, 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 açın. Üstteki biriniz alın, alın götürün onu arkadaşlar. Şunu alın hele bir.
Şunu.
Şimdi bir kişi, bir kişi belinden, bir kişi başından, bir kişi ayağından.
Baş tarafı oraya mı gelecek? Evet. Böyle döneceğim ben. Tamam.
O zaman, o zaman durun döndürelim, tabutlayken döndürelim.
Tabutla beraber döndürelim.
Ayarsak iyi olmaz. Kalk arkadaşlar, tabutla döndürelim.
Bak yanında kemerler.
Muharrem alsana abi. O tarafa, o tarafa alsana.
Arkadaşlar buraya çok tutuyoruz.
Ha, o taraftaymış bak.
Buradan, buradan, buradan.
Tamam, tamam abi, tamam. Tut, tut.
Sizden alayım.
Yer değişiyorum.
Ses grupta sizler birer kürek atsın.
Kürek var burada bak. Uzattı.
Burada arkadaşlar.
İşçi sınıfının kurtuluşu, halkların kurtuluşu uğruna gerekmez arkadaşlar. Gerekmez, gerekmez. Her bedeli ödeyerek, yılmadan, sarsılmadan kurtuluş mücadelesi uğruna harcamış olan Sırrı Öztürk ağabeyimizin şahsında bütün devrim şehitlerimiz için herkesi bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Ölenler dövüşerek öldüler. Güneşe gömüldüler. Vaktimiz yok onlara kemini tutmaya. Akın var akın. Güneşe akın. Güneşi zapt edeceğiz. Güneşin zaptı yakın.
Anılarını yaşatacağız. Şimdi arkadaşlar, Sırrı Öztürk'ün sadece oğlu değil, cezaevi ve mücadele arkadaşı, sosyalist arkadaşımız Mutlu Öztürk sizlere hitap edecek.
Dostlar, arkadaşlar, yoldaşlarımız. Bugün burada Türkiye Sosyalist Hareket, Hareketi'nin emektar mücadele adamlarından Sırrı Öztürk'ü doğaya teslim ediyoruz. Vasiyeti üzerine onu burada toprağa veriyoruz. Sırrı Öztürk daha çok öncelerden burada Gazi Mahallesi mezarlığında yatmak istediğini, beni bedel ödeyen bizim insanlarımızın yanına gömeceksiniz diyerek ifade etmişti. Evet, bu mahallede daha ilk kazmalar vurulduğundan beri hep bedeller ödenmiştir. Canlarımız, insanlarımız yaşarken de ölürken de hep bedel ödemişlerdir. Bedel ödemişlerdir, mücadele etmişlerdir, dik durmuş ve onurlu yaşamışlardır. Bir ömür boyu inançla mücadele eden, dik ve onurlu duran Sırrı Öztürk'ün bu dileğini yerine getirmekte yardımcı olan tüm dostlarımıza teşekkür ediyoruz. Bugün burada bizlerle olan, onu doğaya teslim etmeye gelen tüm dost, arkadaş ve yoldaşlarımıza da teşekkür ediyoruz. Aramızda çok sayıda genç arkadaşımız var. Onlara çok kısaca Sırrı Öztürk'ü anlatmak gerekirse, bin dokuz yüz otuz iki Erzurum Aşkere doğumlu olan Sırrı Öztürk, teknik öğretmenlik, kamyon şoförlüğü, fabrika işçiliği ve yayıncılık yaptı. altmış yılı aşan siyasi yaşamında tarihi T K P'den gelen büyükleri vasıtasıyla sosyalizm ile tanıştı. Sendikal örgütlenmelerde ve siyasi partilerde çalıştı. Kocaeli Sendikalar Birliği'nin kuruluşunda yer aldı. İşçi sendika örgütlenmeleri ve sayısız grevde görev yaptı. TİP'in kuruluşunda görev aldı. TİP Yalova İlçe Yöneticiliği ve Kocaeli İl Sekreterliği yaptı. Ancak TİP'ten ihraç edildi.
bin dokuz yüz altmış üç yılında çalıştığı Türk Kablo Fabrikası'nda Türkiye Maden İş Sendikası'nı örgütledi ve baş temsilci seçildi. altmış üç altmış dokuz yılları arasında Türkiye Maden İş Sendikası Genel Yönetim Kurulu üyeliğine seçildi ve görev yaptı. on altı Şubat bin dokuz yüz altmış dokuzda gerçekleştirilen ve tarihimize Kanlı Pazar olarak anılan A B D emperyalizmini protesto yürüyüşünde aktif olarak yer aldı ve ölümden döndü. Türkiye işçi sınıfının en büyük kalkışması olan on beş on altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş direnişinin örgütleyicilerinden biri olarak ön saflarda yer aldı. Tutuklandı, yargılandı. Bu dönemin mahkemelerinde eylemi, işçi sınıfını ve sosyalizmi savunan tek sanık olarak tarihe geçti. Daha sonra bu şanlı işçi hareketinin kitabını yazdı. Bir grup işçi arkadaşı ve ile Kocaeli Devrimci İşçi Köylü Birliği'ni kurdular. Bu faaliyetin içinde öğrenci gençlik ile devrimci öğretmenler de yer almaktaydı. Parti arayışları içerisinde Ankara'da gerçekleştirilen Proleter Devrimci Kurultay'da divan başkanlığı yaptı. Türkiye Halk Kurtuluş Partisi cephesinin kuruluşundan önce oluşturulan on kişilik komitede işçi kesiminin temsilcisi olarak yer aldı. Kocaeli Devrimci İşçi Köylü Birliği faaliyetleri nedeniyle on iki Mart faşizmi tarafından Nisan yetmiş birde tutuklandı. Yargılanıp hapsedildi ve Eylül yetmiş beşe kadar hapis yattı. Kartal Maltepe ikinci Zırhlı Tugay Hapishanesi'nin delinmesi, Mahir Çayan, Ulaş Bardakçı, Ziya Yılmaz, Cihan Alptekin ile Ömer Ayna'nın dışarı çıkarılması eyleminin örgütleyicilerinden biridir. Çünkü on beş on altı Haziran'da da tutuklu kaldığı bu hapishaneyi avcunun içi gibi biliyordu. bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kurulan Sorun Yayınları Kolektifi'nin görev dağılımı sonucunda sahipliğini ve sorumluluğunu üstlendi. Yayıncılık yaşamında sayısız kere yargılandı, tutuklandı, yayınladığı eserlerden dolayı hapis yattı. Binlerce kitabımıza el konuldu ve imha edildi. Bugüne kadar tümü sosyalizmin sorunlarına çözüm arayışı iç-, iç-, içeren ve yakın tarih tanıklıklarını bizlere aktardığı otuzdan fazla kitap yazdı ve yayınladı. Ayrıca Sorun Birleşik Sosyalist Dergi, Sorun Polemik Dergisi, Sanat Cephesi Dergisi, İşçi Birliği Gazetesi ve Kırmancı'ya Beleke dergilerini yayınladı. Tüm siyasi yaşamında Komünistlerin Birliği ve İşçi Sınıfı Partisi'nin örgütlenmesi görevini gündeminden düşürmedi.
Temmuz iki bin dokuzdan bugüne kanser belası ile boğuşan ve beş yılda yedi operasyon geçiren Sırrı Öztürk, ağır hastalığına ve ilerlemiş yaşına karşın Komünistlerin Birliği ve İşçi Sınıfı Partisi'nin örgütlenmesi çalışmalarına son günlerine kadar, altını çiziyorum, tanıklarımız var, çoğu arkadaşımız tanık, son günlerine kadar katkıda bulundu. Onun azmi, inancı, kararlılığı ve mücadelesi, onurlu ve dik duruşu hepimize örnek olsun. Dostlar, sözlerimi bitirmeden önce dünyamızın ta bir ucundan gelen bir mesajı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu mesaj bizi hem çok duygulandırdı hem de Sırrı Öztürk adına gurur duydum. Yaşamın işçisi olan, rüyaları inşa eden sen aramızdan ayrıldın. Ama proleterce çaban çok sevdiğin işçi sınıfı içinde yaşayacaktır. Hasta la Victoria sempre yoldaş. Kolombiya Komünist Partisi ve FARC. İşçi sınıfımızın ve emekçi halkımızın başı sağ olsun. Önümüzdeki günlerde yayın evimizin mekanında bir anma toplantısı düzenleyeceğiz. Duyuracağız. Hepiniz davetlisiniz. Teşekkür ediyoruz.